Ne yapıyoruz şimdi?
Abi ben düşünüyorum ki dün zaten bir derbi izleyecektik güzelce.
Evet, evet.
İzlettirmediler ama öncelikle iki Türk takımımıza ben tebrik ediyorum dik duruşlarından dolayı.
Evet.
Bunu cidden gönülden. Evet.
Sen kim olarak tebrik ediyorsun?
Yani ben halk olarak burada halkın adına sesleniş yapıyorum.
Ya bak dünkü olay zaten yani ben dün tweette de söyledim, Insta'ya falan da attım da. Yani atam zamanında nasıl koymuşsa daha da bunun acısı gördüğünüz gibi şu anda bile millet bunu kabul edemiyor ve Arapların anlayamadığı bir şey var burada. Maalesef ki maalesef parayla tarihi satın alamıyorsunuz. En azından geçmiş tarihi satın alamıyorlar ve o yüzden bu da onlara çok büyük sıkıntı oluyor. Gerçekten tabii ki hem Galatasaray hem Fener'i hem de arkalarında duran diğer tüm Türk takımlarını da tebrik etmek lazım. Çünkü yani bize düşen zaten buydu. Bunu yapmamız gerekiyordu. Bunu yapmamız lazımdı ve bunu da çok güzel bir şekilde yaptık. Artık yani şimdi oyuna gireriz, yumruk mu atarız, herkese böyle gülüyormuşuz, herkes yumrukluyormuşuz yerde.
<laughs>
Anladın? Öyle şeyler olabilir ama bu videoda zaten daha da böyle gerileceğimiz şeyler var. Neyse birazcık böyle hem gündemimiz hem gündem olmayan şekilde kafaları bir düzgünce bir toparlayalım. Ne anlatıyorum ben? Okey.
Anıları böyle
Her neyse çok fazla lafı uzatmayalım. Zaten bir sürü olaycığımız var bu videoda. Hemen onlara başlayalım diyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni bir yoksa Psycho bir PUBG Mobile videosuyla bomba gibi olaylarımızla siz güzel izleyeceğin karşısındayım. Bu videoda hem dün yapılan olaylar hem bana bugün oyunda yapılan olaylar hem de onun yanı sırasında oyunumuza gelecek RP'cikler, ebecikler, nikahçıklar, bir sürü şeycikler ve bebek gibi çok 10 numara 5 yıldız bir setçimiz geliyor. Yeni bir nihai setçimiz geliyor. Tam gördüğün an diyeceksin ki direkt bu X-Suite, anladın? Scooter geliyor, minibüs geliyor, ebe geliyor, nikah geliyor. Baya baya olaylarımız var. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan hemen hızlı bir şekilde ekranları sizleri değiştirmek istiyorum. Öncelikle oyundan başlayalım. Öncelikle hazır zaten biliyorsunuz ki dün ülke genelinde bir kaos ortamı vardı. Hatta direkt dünya genelinde bir kaos ortamı vardı ve bizde yapılmaması gereken bazı hareketler yapıldı ve tabii ki bizim takımlarımız da kendi üzerlerine düşen yapılması gereken şeyleri yapıp güzelce dik duruşlarıyla geri döndüler. Her neyse bu olayların zaten arkasındayız ama ve lakin karşımızdaki bu arkadaş bayağı bir farkta yeniliyordu ve şöyle bir size göstereyim. Gerçekten bunlarda akıllısı yok kanka. Ben buna artık fark ettim. Şöyle şuraya geldiğimizde burada bir PK'yı kaybettiğimiz bir durum oldu ve biz zaten dün yayındayken de bayağı bayağı öndeydik ama son saniye atılan bir maalesef böyle son saniye böyle artık yani şimdi satıp da böyle buraya bir şey yatırmışlar ve onun yanı sırasında bayağı bayağı bir bot olaycığı var. Normalde bildiğiniz üzere bu arkadaşı profili gizliydi ama salak herhalde karşısına gene gelebileceğimi tahmin etmemiş ve karşısına geldiğim zaman yani bunu PK bittikten sonra direkt profilini açmış ama tekrar karşıma geldiği için bunu sizlere gösterebiliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar dün zaten bunu ben anlatmıştım. Şuraya baktığınız haftalık sıralamaya bakın. Bronz 3, bronz 3, bronz 3, bronz 3 isimlere bak. Bronz 3, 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 bronz 3 ve hep atılan popülerlikte 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon böyle bir sürü popülerlik atıldı kendisine. Son etkileşimlerde bunu silmiş. Birazcık böyle aklını kullanmaya çalışmış. Son etkileşimlerden bunu silmiş ama maalesef genel haftayı silemiyor. Böyle bir durumcuk var. Burada da otomatik olarak zaten gözüküyor arkadaşlar bu atılan bot olayları. Yapacak bir şey yok. Gene gelecek, gene gelsin demiştik. Gene geldi. Bana bir de dün hatırlıyor musun? Biliyor musun? Bana bir de mesaj atmış.
Yazmış.
Baksana. Ne yazayım?
Haftada da Errifik yaz abi.
Ya ne yazacak herif? Sen geri zekalı, sen hasta bir maymunsun.
Sen hastasın ya.
Yemin ediyorum. Aptal.
Aptal.
Mal. Salak. Bunu böyle bir yanıtlayacağım ya. Sen aslında bir maymunsun kanka. Sen aslında bir maymunsun yani gerçekten adam çok mal. O yüzden maalesef buna yapılabilecek bir şey yok. Ama tekrardan bu olaycımız devam ediyor. O yüzden bunları atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Gene beni rütbene bulup benim hesabıma popülerliklerinizi yollayabiliyorsunuz. Onun yanı sırasında oyunumuza gelen bir sürü olaycımız var. Zaten ekranda görüyorsunuz. Oyunumuza gelen bir sürü güzel setçik var. Hem bir tane Fatal Fox set var. Diğer tarafta da Shinobi'nin setçi var ve Cyber Fighter set olayımız var. Silahlarımız var. Win94'ümüz geliyor. Zaten burada gördüğünüz gibi şu, çok hızlı geçiyorsun ama ben burada hızlı hızlı bir anlatayım. Zaten şurada gördüğünüz gibi M162 var. Bir tane bizon geliyor ve burada bakın scooter var. Şunu da ben size göstereyim. Burada bir tane scooter var arkadaşlar. Ve bu scooter oyuna Erangel'a yeni gelecek olaylarımızdan bir tanesi. Arkaya bir tane minibüsçük eklemişler. 10 numara 5 yıldız olaycıklarımız var ve gördüğünüz gibi diğer ekranda gördüğünüz sette Fear Luster set, yani rengini değiştirebileceğimiz set bu olacak. Zaten burada hızlı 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 bir şekilde bizlere gösterecektir şimdi. Bu normal Fatal Fox setçi. İlk başta gördüğümüz set ve bunun kıyafetçi iyi. Ehme güzeldir diyorum hocam ben buna. Ama çok gösteriyorsun. Bir yandan böyle bir adet bizoncumuz var demeyecek gördüğünüz gibi. Onun yanı sırasında bir tane böyle değişik bir emojiciğimiz var. Böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Sarhoşmuş misali. Ya da kendi etrafında dönüp başını dönüyor. Tamam dizi spin muhabbeti. Bir adet böyle Enigma uçakçığımız var. Uçağın adı o şekilde. Bir yandan geldiğimizde kasçığımız var. Level 3 hali bence güzel değil ama birazcık Chinese girmişler. Yani gene Çin modasına uygun kıyafetleri ve zaten isimlerine ve Shinobi, Minobi, Ebe, Nika hepsi Kitsune. Bunların hepsi zaten onların bölgesindeki isimler. Yani birazcık daha o yöreye doğru setçikleri getirmişler. Bir adet burada Win94'ümüz var. Paraşütçüğümüz var. Şurada gördüğünüz gibi bir adet Win94. Win94'ü artık bence Erangel'da kullanmak gerekiyor. Erangel'a gelsin, Miramar oynanmıyor çünkü artık. Ya sadece Miramar'da var. Bu artık Erangel'da gözükmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Onun yanı sırasında bu ne, bir tane daha emojimiz var. Ha. Dövüşçü gibi hareketini yapıyor. Onların yöreyle alakalı ya. Bütün her şey onların yöreyle alakalı aslında, öyle söyleyeyim size. Oo, güzel. Güzel set. İyi set. Bu arada basılır.
Bu iyiymiş.
Basılır. Bu sete kesinlikle basılır. Maskesiyle beraber, gözündeki olayla beraber gayet 10 numara 5 yıldız bir setçik geliyor. Cyber Fighter dövüşçü seti olarak geliyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi o bahsettiğim tavacık, geliştirebilir bir tavacığımız var burada. Bunu da büyük ihtimal mesajlarını göreceğiz. Öldürme mesajları falan. Max level'deyken kırmızı renk. Onları fark ettiniz, yelpazesine döndü. Onlar böyle bir yelpaze muhabbeti var.
Evet. Ha, aynı onların şey mantığı. Evet.
Oo, ölüm mesajı güzel. Ölüm mesajı güzel. Alevli malevli. Güzel. Gene sevilir. Kötü her türlü basılabilir pozisyonlardan bir tanesi. İyidir. Bir de tava aşırı derece böyle direkt dümdüz ince bir tava gelmemişti değil mi hiç? Hep bir tava gelmişti.
Ya şey abi. Hiç gelmedi.
Burada birazcık da böyle kağıt gibi geliyor. Böyle bir olaycık yapmışlar. Güzel diyorum hocam. Burada ne var? Ha, burada bir emojiciğimiz daha var. Tamam, geçelim bunu. Bu çok önemli değil. Bir adet bu. Oo, S686 da güzel.
Pompalı güzel.
S686 da baya baya güzel hocam. Bir adet burada gene bir çantacığımız var. Kıyafete uygun bir şekilde tasarlanmış diyorum. Gayet iyi yapmışlar bu çantacığı da. Ve oyunumuza gelecek bir minibüsçük de Erangel'a gelir mi sizce bu minibüs? Yoksa Miramar'da kalmaya devam eder. Ne diyorsunuz? Biraz
Belki scooter geliyor, bu da gelebilir abi. Belli olmaz.
belki bunu da getirebilirler. Evet, belli olma. Belki bunu da getirebilirler. Bir adet orada bir minibüsçüğümüz var. Smoke bombacımız. Bunlar çok önemli değil. Bu ne lan?
Bu emojisi.
Emoji.
Ya değişik, değişik.
Güzel.
Tavayla beraber yaptığı böyle sanki bir şey masa tenisi oynarmış misali yaptığı bir olaycık var. Altın M762 geliyor. Bu arada bayağı iyi. Geliştirebilir zannettim ilkten. Değilmiş. Altın M762 de baya baya güzelmiş hocam. Numara 5 yıldız. Ve karşınızda artık 100 seviyeye ulaştığınızda bu set oyunda böyle mi duracak? Duruş özelliği büyük ihtimalle.
İlk defa geliyor.
Evet, duruş özelliği büyük ihtimalle bu şekilde. Bu da iyi. Bu da iyi ve bunun rengini falan. Ya kardeşim veremiyorsun eline silah. Veremiyorsun, anla artık. Ve zaten burada da gene girip rengini bu şekilde istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Biz büyük ihtimalle gene mor vibe'ına gireriz. Her türlü üzerindeki bütün renkler zaten burada gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Geldik RP ödüllerine. RP ödüllerini zaten biliyorsunuz sezonda işte bu rank ödülleri daha doğrusu. Böyle güzel bir ödüller var ama rank ödüllerinde öyle bir ödül gelmiş ki bunları geçiyorum. Bak bunlar o kadar iyi değil. Bu da güzel ama şuradaki kıyafete bakın siz. M24 de veriyor bu arada. M24 geliştirebilir zannettim. İyiymiş hocam. Şurada bir tane bir şey göstereceğim size. Geçtim bunu. Baba bu seti bir inceleyin. Bu seti bir inceleyin. Bu da gene rank ödüllerinde gelecek böyle ganlı suite gibi, anladın mı?
Evet evet, çok güzel olmuş.
Farklı bir olay yapmışlar. Bu da çok güzel olmuş. Yani gerçekten zaten rankı tutmasını istiyorlarsa böyle çok iyi setlerin gelmesi lazım diye düşünüyorum ben. İnsanların parayla alamadığı, sadece oynayarak farklı bir şekilde kazanabileceği bence bir şey olması gerekiyor. O yüzden böyle setlere geçmesi bayağı 10 numara 5 yıldız, öyle söyleyeyim. Ve bir yandan böyle tatlı bir panda seti geliyor. Ve altta da gördüğünüz gibi şurada bir tane Kar 98'ciğimiz var biliyorsunuz. Bir SKS'si var. Bu sete özel geliştirilebilir değil. Geliştirilebilir değil. Panda, tatlı panda seti olarak geçiyor ama bu Kar 98'i hatırlayanlar vardır zaten. Bu da gene 10 numara 5 yıldız olan Kar 98'lerimizden bir tanesi. Bu da tekrardan önümüzdeki zamanlarda oyunumuza gelecek. Bir de hatta öldürme mesajı bu şekilde merminin geldiği ve kutusu da bu şekilde olan ki çoğu izleyici zaten hatırlıyordur bu setçi. Ve karşınızda yeni nihai setçimiz.
Bu ne lan?
Ya X-Suite'de olabilir ama nihai set olarak geleceğini düşünüyorum. Şu karakterin tarzına baksana baba. Farklı nihai, evet farklı bir, evet M4 böyle morlu X2G ile alakalı 10 numara 5 yıldız.
Elindeki M4 bu arada. Oo.
Kaykayı maskara M4'ün daha da üzerine çıkabilecek bir M4 olacak. Burada öldürme mesajını falan görebiliyor musunuz? Ona bakacağım ama sanmıyorum görebileceğimizi. Büyük ihtimalle onlar yoktur. Çantacığımız bu şekilde. İyidir. Güzel. Mor vibe'ı. Emojisi yok. Kaykaycımız bu şekilde. Oo, şurikenler var yanda. Bıçaklar var. Bıçaklarla beraber iniyor.
Aa.
İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş. Öyle söyleyeyim, iyiymiş. Bir tane böyle moliciğimiz var. Büyük ihtimalle zaten bu gene öldürme mesajı falan olacak. Yani M4 olduğu zaman, M4'ünü geliştirdiği zaman otomatik olarak bu da gelecek.
Evet evet.
Ve bir yandan da bir de buna bomba getirmişler. Bombada da aynı özellik olacak. Aynen, bombada da aynı özellikler olacak. Karakterimiz bu şekilde bu arada. Karakterimiz şurada gördüğünüz gibi bu şekilde bir tipi olacak. Şurada aynen burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir tipi olacak. Bence bayağı iyi. Ben bunu da büyük ihtimalle baksana şuna. Yeni de bu popülerliği. M4'ü böyle gösteriyor mu ucundan? Bir öldürme mesajı falan. Belki.
Yok be.
Hadi aha tıkla tıkla.
Vurma şeklini göster bari lan.
Oo, wow, wow.
Oo. Çok iyi lan.
Çok felaket bir şey bu arada. Harbiden fazla felaket. Harbiden fazla.
Sandık.
O ne lan?
Adamı öldürdükten sonra zaten kendine minik bir smoke alanı yapıyorsun anasını satayım. Güzel.
Çok dikkat çekici.
Güzel. Baya baya 8 seviyelik bir M4'ümüz var. Ben hit efektini merak ediyorum aslında ya.
Molly bomba altta bak abi.
Evet, Molly ile bomba zaten burada görüyorsunuz. Oğlum bu çok felaket bir şey ya. Vuruş efekti gözükür mü ya? Büyük ihtimal
Gösterir
O da olur
adamın
bence.
ya.
kafasına mor, mor taş atıyordur herhalde adamın kafasına. Oo, iyi iyi. Tam bir S2G diyebiliriz hocam. Tam bize özel.
Çok kalın bu arada.
Bütün takıma bir M4 yakışıyor. Oo, iyi iyi iyi. Kutusu da güzel ama bu zafer anı bayağı farklı bir olay bu arada. Şu zafer anını bir daha gösterirse ki gösterecek. Şuna baksana. Minik bir smoke yani bu. O arada geç adamın arkasından.
<laughs>
Bayağı iyi. Bayağı iyi hocam. Böyle değişik bir M4'cümüz var. Ve tabii ki bir yandan hatırlıyorsunuz ki bu CZN Burak set demiştik. Bu benim bir aralar hep böyle kullandığım bir kulak arkasıydı. Bu setçiklerimiz gelecek. Altta gördüğünüz gibi hayalet setçimiz geliyor ki bunları hatırlıyorsunuz. Bayağı bayağı bunların muhabbeti dönmüştü. İyi hatırlarsınız ki.
Eski setler evet.
Evet, eski setler. Bunlar geliyor hocam. Tekrardan aşağıda gördüğünüz gibi shotguncığımız var. Light Hunt gelecek. QB'cimiz var. Kardan adam Tamsar. Burada gördüğünüz gibi Dragoguar M16'cımız var. Bunlar zaten hatırlıyorsunuz. Bir yandan da gördüğünüz gibi Maskara M4, Maskara Scarlet ve onun yanı sırasında bir tane de UMP'ciğimiz burada olacak. Bu tava galiba farklı sadece. Tava galiba farklı.
Ama var mıydı o?
Öyle bir tava yoktu. Öyle bir tava yoktu.
Bakayım hemen.
Öyle bir tava olduğunu düşünmüyorum. Ben bir gelsin. Yoktu o.
Yeni gelmiş abi, yeni gelmiş.
Var mıydı? Yok, vardı.
Vardı,
Var
Var var.
vardı.
var var.
Var var.
Var var. Bu tava var. Bir de burada gördüğünüz gibi gene eski olan UMP ile beraber. Bunlar özel bir kutu olarak gelecek. Maskara M4, Maskara Scarlet, UMP ve tava olarak böyle bu şekilde oyunumuza gelecek. Ve özel diğer bir kutumuzda bunu hatırlıyorsunuz. İlk 8'li setlerin geldiği kutulardı bunlar. Bu tekrardan buradaki o 8'li set, yani buradaki gördüğünüz bu 8'li olay tekrardan oyunumuza gelecek. Bir ara bayağı popülerdi bu, hatırlıyorsunuz. Bayağı bir insanlar seviyordu bunu.
Evet.
İlk bu sistemlerle alakalıydı biliyorsunuz. Ve bunlar da tekrardan oyunumuza gelecek. Tabi bunlarla kalmayacak. Onun içinde o araba ne lan? Allah aşkına arabaya tıkla. Aha.
Aa, abi sende yok mu?
Bak bu motor. Bu araba var bizde galiba. Var var. Ben farklı gördüm.
Olması lazım.
Ve bir yandan tekrardan maskara setlerimizde tabii ki maskara silahları geldiği gibi maskara setlerimizde, maskara maskesi de, buradaki Joker setimizde, birinci yıla özel olan setlerde, UMP ile gelen bu setlerde bunların hepsi tekrardan oyunumuza burada gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuza tekrardan gelecek diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Hızlıca size bunu aktarmak istedim. Hemen sizler güzel beğeniciklerini atarken bizler de hızlıca o zaman maçımıza geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen 10 numara 5 yıl bir atlayışımızı yapıyoruz ama birileri bizden ortadaki silahları alması lazım bro.
Marked a location.
Sadece eve oynamayın.
Ben indim.
Sadece eve oynamayın çünkü kafalar karışıyor orada. Ben şuradaki eve bakıyorum. Abi Sonic K. 2 tane Sonic K ne oğlum? Direkt rush. Direkt rush. Direkt rush. Vur abi, vur abi, vur, vur herkesi vur.
De.
Oğlum biri önümde öldü lan, ne yapıyorsunuz?
O da düştü.
Bu ne yapıyor?
Gel buraya baba gel.
Burada bana bir bakış atsana abi.
Hop. Bum.
Nereye oynuyoruz abi?
Tamam. Baba direkt sola oynayabiliriz millet. Ama molleri al, molleri al, molleri al. Bombaları al. Sola oynayacağız. Bak şurada bir olay var. Attım molli, yanacaklar. Bir gitti. Şöyle attım.
Bomba çektim. Çekemedim.
Yukarıya da attım. Bak yanıyorlar. Yanıyorlar.
Bindim geldim.
Üst katta, üst katta, üst kattaki de bayıldı, bayıldı.
Ben de yaktım, ben de yaktım.
Üst kattaki de bayıldı. Abi direkt tava, direkt bıçak. Yürü.
Öldü ki abi.
Baba ölecek zaten. Her türlü ölecek. Al bombaları. Nice. Öldü buradaki herkes.
Hepsi gitti abi, hepsi gitti.
Öldü öldü.
Oğlum nasıl mole attıysak yandılar lan. Şimdi devam edeceğiz. Ortayı bence boş verelim. Soldan oynamaya devam edelim. Ne diyorsunuz?
Olur.
Okey, okey, düz düz düz.
Hemen bakıyorum. Olmadı yukarıya atlarız. Gel. Üst katta boş. Üst katta bizim taraf boş. Atlanır. Ben atlayayım, arkamda siz atlayın. Yürü.
Arkandayız abi.
Hiçbir şey basmanıza gerek yok.
En fazla aşağıda bayağı olay var da neyse.
Loot otomatik gidiyor.
Vuramadı beni.
Abi beni vuracak.
Tamam. Çok güzel.
Çok iyisin.
Çok güzel. Çok güzel. Oğlum.
Bekle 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 bekle.
Baba bıç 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 bıç.
Doları düşürdüm abi. Dolar aşağı şu an.
Adam sana sövüyor bu arada.
Kaça düş?
Fena sövüyor sana. Oğlum aşağıda çok iyi fight var. Atlayalım balkona. İnanılmaz iyi fight var.
Direkt mi atlıyoruz?
Gel. Gel.
Bekle bekle. 4 kişi abi güçlü. Ben buradan atlayacağım.
Go.
Hazırım. Allah. Lan ne yaptın buraya?
Tamam. Aşağı doğru ineceğiz. Yürü.
Aşağıda.
Solika'yı çektim. Bakıyorum. Bu gitti.
Birine bomba atıyordu. Aa, önüne, önüne.
على 4 اللي
2.
Bıçla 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 bıçla.
Lan. Oğlum sen burada. Lan oğlum adam can basıyor.
Ayakta bıçakladım, ayakta bıçakladım.
<laughs>
Bıçla bıçak. Gel buraya gel.
Evet evet.
التيم نزل
Lan Atatürk Atatürk. Ya lan.
يا ابن الروشه، يا ابن الروشه يا
RF. Ha böyle delirirsin. Kanka sizde olan her şey hepinizi etkiliyor. Yapacak bir şey yok. Böyle canımız istedi. Yürü. Baba.
Oğlum çok iyi oynadık lan.
Harbi var ya, beyinleri gitti adamların.
Harbi.
Solda adamlar var ama bence dengesiz oynamıyor.
Biri geldi üstümüze.
Biri yukarı çıkıyor üstte en üst.
Üste geldi. Balkon mu üst mü? Balkon mu üst mü?
Bence en üst.
Hayır hayır, balkonda balkonda.
Şahs gibi.
Attım Oli'yi.
Bekle bekle bekle. Sağdım solum. Çok söyle.
Bıçak mı değil mi?
Sağ atladı. Sağ atladı, sağ atladı.
Aşağı atlamış.
Lan adam aşağı atlamış.
Aşağı atladı. Atladık mı? Sağda adam.
Ben abi can basıyorum, can basıyorum.
Sağda adam.
E abi.
Atlayamadım. Ben niye atlayamıyorum?
Ya yat lan
Lan!
<laughs>
aşağı.
Pardon, ben daima bıçak. <laughs> Pardon lan.
Havada attım abi adamı.
Ne bıçak at.
<laughs> Ben daima bıçak atıyorum.
<laughs>
Nobody adamı en son burada gördüm.
Lan üst var, üst var, üst var, üst var.
Marked a location.
Tamam, sessiz sessiz.
Üstler üst değil.
En üstte.
Üst değil.
Nasıl değil?
Thank you, thank you.
Nerede gördün üstte?
Bak zıplıyor.
Hayır. İçeride oğlum.
İçeride mi?
İçeride oğlum adam, manyak mısın?
Baba.
İleride sağ.
Kardan adam.
Tamam tamam. O yok.
Gel buraya gel. Ne oldu şimdi?
Bekle bekle.
Ne oldu şimdi? Ya bıçla ya. Hiç acıma ya, bıçla. Ne acıyacaksın oğlum? Aa bizdenmiş lan.
Lan Türkmüş. Pardon kardeşim.
<laughs> Dost kurşuna gitti çocuk.
<laughs> Abi özür dilerim şunlar.
Thank
Baba özür dileriz ya, kusura bakma. Biz önümüze gelen herkese saplıyoruz şu an. Oğlum bunlar burada nasıl bir fight yapmış baba? Artık şu geyiği çağıralım ama. Bayağı olaylara girdik çünkü.
Abi. Ben de
Ay, famas yok mu ya?
Burada var abi.
duvarın dibinde.
Hangi duvar?
Öndeki merdiven.
Vallahi yemin ediyorum vurdum. Baba baba bak. Allah. Oğlum sen nasıl bir malsın ya? Lan yemin ediyorum vurdum adamı. Pink'ten gittim. Vallahi pink'ten gittim. Güzel de vurdum çocuğa. Niye böyle oldu?
Kavgada olur.
Adamı görmen lazım. Silahı nasıl değiştirdiği yerde bitirmeye çalışıyor.
Thank you.
Mal. Baba sen niye bunu head demeyecek? Oğlum susturucu sesi niye böyle tatlı?
Oo. Gerçek oğlum. Lan. Sağ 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 sağ.
Aşağı iniyor.
Abi bu bana küfür etmiş. Niye finishliyorsun? Ha dur, bu öbürüydü. Harbi. Diye.
Alsana siz. Gidelim gidelim. 10 numara 5 yıllık bitirişimizi yaptık hocam.
Mavi bota götür.
Yürü.
Sağ sağda. Gerçekten o.
Güzel. 10 numara 5 yıldız bir temizlememizi yaptık. Bu arada harbi tatlı oynadık. Hızlıca diğer takımların yanına doğru hemen ilerleyelim arkadaşlar. Bir.
Var.
Tepede bir adam var. Sıkmıyorum.
Gördü.
Git kafasına, git kafasına, git kafasına.
Üste çıkayım birden.
Son iki var hem de.
O.
Aynen kanka.
Tepe var, tepe var.
Tepe var. Bir dakika bak tepeye ne yapıyorum?
Bıç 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 bıç.
Lan.
Yedi abi benden.
Yakın ağaca geçen var.
Bakmaz bak.
Bunu da saldım buraya.
Attım bomba. Yakın ağaca geçen vardı. Saldım bombayı. Öldü büyük ihtimalle, evet.
Bizim yakın mı diyor?
Molly gitti, Molly gitti.
Ha yedi. Aldın abi onu. Çok iyisin.
Tamam çok güzel.
Aa ben düştüm finish.
Nerede sıktığını anlayamadım bu arada. Adamına gidecek zaten. Bırak adamını alma.
Watch out!
Şurada galiba.
Adamını kaldırıyor o zaman. Vay ananın nikahını.
Evet evet.
Kaldırmış sanırım.
Alttan bot geldi.
Bomba çektim.
Seni görmüyorum.
Adam çukurda harbiden. Bayıldı.
Gel Oo bayıldı.
Bir daha bomba attım.
Aşağı oynayabilirsiniz. Ben yukarıdayım abi.
Abi beni supportla.
Bir daha bomba attım mavi önüne. Dikkatli oyna. Bomba öldü. Nice oğlum.
Altın var abi şurada.
Baba bu çukur harbi çok sıkıntı ya.
Çok güzel çukur ama var ya.
Evet. Yukarı mı çıktı o da harbiden?
Aptal ya.
Nice. Buradan nereye gidilir? Buradan yani Poçeki olabilir.
Direkt koçun yok.
Poçeki olabilir. Daha 2,5 dakika var. Poçiki'de adamlar olabilir. Üstte de adamlar olabilir. Üstte de bakalım. Her yere bakalım. Daha adam gördüm. Adam gördüm.
Nerede?
Kalede, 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 kalede. Ne yapıyor orada? Bak görüyor musun?
Marked a vehicle. Watch out!
Aa evet.
Neden?
Tam şurada mavi.
Marked a location.
Çok garip. İki adam da olabilir. Soldaki soya geçti. Sola geçti. İkiler, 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 ikiler.
Marked a vehicle.
Direkt çık son iki ile vurur zaten.
Arkaya gitti büyük ihtimalle.
Burada zaten oğlum.
İçeride yatıyor, içeride yatıyor.
Evet evet evet. Durman lazım artık bir yerde.
Durdum abi.
Bomba mı atalım?
Yo ben öyle seçecektim.
Bir dakika.
Mavi indirmen lazım bunu.
Oha! Ne oluyor?
Aa burada AFK.
Aa, şunun şekle bak.
Neden?
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Bir tane adam da diğer tarafta. Evet. Aa, öldü o da. O da ayakta tamam mı? Yedi bana mı öyle geliyor? Ne oldu ona? Naim de onu vurdu. Tamam güzel. Bunların herhalde AFK'sı vardı diye böyle bir şey oldu.
Abi sıkıntı var.
Ne?
Bizim araba havada kaldı.
Baba hemen çözsün abi sana onu.
Evet.
Biraz daha büyüt.
Hemen çözsün abi sana onu.
Kazanan RP.
Ananı. Ananı.
<laughs> Barış abi.
Evet çok iyiyim. Tamam gidelim ya, alana bak. Tamam gidelim. Yürüyün.
Deneyim.
Bunlar nerede? Dayı da adamıyor. Herkes bir yerde pusuyor ben sana söyleyeyim. Mantar olabilir. Köprübaşı pusuyor olabilirler. Teraslı olabilir. Terası boş. Tepeler boş.
Köprüden
Köprübaşı evi boş. O da git.
Mod var sanırım.
Mod var. Bence de mod var.
Var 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 var. Mod var gördüm. 2 net. Net info 2.
Tepeyi alabiliriz. Tepede oynayabiliriz.
Sağda.
Marked a location.
Ben bir deneyeceğim öyle süzülerek.
Arkandan geldim.
adam var değil mi, eminsiniz?
Var var ben net gördüm.
Adam var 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 var.
Nerede var abi?
Hamza'ymış bu. Buradaki adam nerede?
Şeyde araba var. Arabanın orada olabilir.
Ananı
Arabaya oynadım.
O da mı orada?
Maviye döndüm.
Burada. İki değil. Ha, zıplıyor.
Bomba çekti olma. Biri nasıl zıplıyor?
Baba ama
Bomba attı abi. Bomba atıyor.
vursana. Vur vur. Kusura bakmayın babalar.
Vurdum bunu.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol.
Kusura bakmayın çocuklar. Baba yapacak bir şey yok. Biri vurmuyor, diğeri vuruyor falan. Bomba bomba sıkıntı yani.
Bomba at.
Ben öpücüğü attım. Bunlar anladı, sıkıntı yok. Aha.
Adam sıkıyor arka.
Ne sıkıyor ya o?
Abi infom yok, bir anda arkama sıktı. Açıkta durma abi bence.
Ağaçta.
Al aracı.
Cam basıyorum.
Pikle lan bana.
Supportundayım abi. Bakarsa vururum.
Piklemiyor da.
Sağına bakıyorum ama soluna bakmıyorum.
Piklemiyor.
Alayım mı seni?
Geri çıkmış olabilir. Siz, arabayla sür üstüne. Dur ne oluyor?
Naim. Naim arkadayım. Naim aşağı attı bunu.
Arka arka aynı.
Arkadan vuruyor.
Şöyle burası iyi.
Ben Naim'i alacağım.
Tamam.
Buraya gel.
Bunlar gösteriyor. Burada kaçmış geri çıkmış.
Biraz sağdan gidiyorum ona.
Yedi biraz kaya.
Sağdan gireceğim. Sağda göstermiyor. O ne?
Açarıyorum açarıyorum lan.
Arkayı vurdum. Şuna bakıyorum,
Marked a
Kayaya mı vurdun?
göremiyorum.
location.
Hayır, kayaya vurmadım. Kaya da gitti.
Bitti bitti bitti.
Tamam kaya da gitti.
Kaya da gitti. Kaya da gitti.
Nice.
Kaya da gitti oğlum. Helal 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 helal.
MGL nereye kaçtı ya?
BG'nin oradan hayvan gibi ses geliyordu bu arada.
MG'liler arkada çatışıyordu.
Evet evet, onlara gitmek lazım. Yürüyün yürüyün, gelin binin. Şöyle bir şey yapacağım. Sağdan geleceğim. Yukarıda sesleri duyduk onların.
Terası da büyük ihtimalle abi bunlar.
Sağda da bir tane araba var. Bu sağdaki yerde de galiba adam var.
Marked a location.
Neyse oraya sonra bakarız. Şuraya bakalım bir.
Boş gibi. Solaya boş.
Görüşünüzde var mı?
Solaya boş.
Terasta adam var bu arada. Şuna bir kafaya atalım mı yandan gidip?
Go abi.
Girdim. Bu araba burada boş yere durmuyordur. Ya da duruyordur. I don't know.
Oo. Duruyor duruyor abi, boş ver.
Bunu alalım abi benzin varsa.
Var.
Ha dolu dolu dolu.
Var var var.
Çatı.
Çiçek attılar abi önümüze.
Çatı. Direkt çatı. Nasıl ölmüş olması lazım kanka.
Bir daha at abi. Aa kar oldu.
Nice oğlum. Yürü yürü. Nerede free gancık attılar?
Az önceki geldiğimiz yer abi şu çam ağacı var ya.
Atlayın atlayın atlayın.
Etkinlikten.
Olduğumuz etkinlikten attılar bir de. Okey.
Bak, bak orada değil mi abi bak?
Ben göremiyorum. Uçak geliyor. Dumanı nerede oğlum?
Ama uçakları geliyor, uçakları geliyor. Var var. Uçakları geldi abi.
Var abi var.
Nereye durayım? Burada durayım mı?
Ha, burası alan değil ki.
Oo bayağı kastı.
Biraz ileride o zaman abi. Atacak şimdi bak.
Atsın bir abi anlarız. Attı. Tam şu ileride işaretledim.
Şu önümüzdeki dağ altındaki ev olmasın.
Evde abi evde.
Bak sol mantarda da var adam.
Evde atmışlar, orada da var.
Solda da adam var.
Watch out!
Nereye gideyim? Sola gidiyorum ya.
Kafana göre. Ben çektim son hikaye. Yürü. Hatta bombayı da havada çekebilirim.
Direkt aldım.
Yani neyse direkt son hikaye.
Gördüm evde.
Geldi.
Duvarda. Aldın iki kişi, iki kişi.
Gitti.
Arkandayım.
Giremedim.
Bir saniye ben bir şey deneyeceğim.
Murat hava gidelim gel.
Ananın nikahını.
Ay DBS'i var.
Bloklamayayım. Bloklamayayım hiç.
Bloklama in aşağı aşağı in aşağı in.
Hiç bloklamayayım kanka.
Nice.
Orada çok sıkıntılı pozisyon. Adam var ya.
Baba DBS varmış. Tava denenmez.
Hiç gerek yok. Gerek yok. Sıkıntı çıkabilirdi hocam. İki adam da ileride şuradadır büyük ihtimalle. Şurada bir yerden ses gelmişti.
Marked a location.
Şimdi bulalım diğer adamları. Geriye kaldı son iki adam. 20 tane killcim var. 10 numara 5 yıldız maç geçiyor ha bu arada. İyi.
Abi çok güzel maç.
Buluyoruz yani birilerini. Ben buralarda bir yerde diye düşünüyorum, bu evde falan. Belli de olmaz ama. Bir de araba bizim araba mıydı o?
MG'li olan bunlar sanırım ya.
Tepedeki araç bizim araç mı? Değil değil mi?
Yok biz araç bırakmadık.
Yok abi.
Önde motor var.
Uçakta olabilir bunlar.
Kastı zaten buralarda. Ya ben körüm. Ya da harbiden yoklar.
Ha tepede mi?
Hangi tepe?
Aa buradalar.
Evet evet tepede gel abi gel.
İşaretledim.
Marked a location.
Ha, köprünün oradaki tepedeler mi?
Evet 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 evet.
Delisiniz ya siz. Siz delisiniz. Ne oluyor? Ne arıyorsunuz oğlum alan dışı?
Ben bir gördüm ama.
Evet orada. Bak bak.
Önümde.
Bir de piklemeyip kaçıyor.
Ben buna çatarım ha. Allah.
Help!
Sıkıntı.
Tam altımda. Tam altımda abi.
Ben Magi'yle ezmeye gidiyorum vallahi onu.
Oynuyor bana.
Hiçbir şey yapamaz. <laughs>
Deli ya. Yemin ediyorum.
اعمل ايه؟ اعمل إيه في كل حتة يا اسطى.
Öbürü nerede?
Yallah lan, yallah lan. Diğeri nerede acaba?
Bu araba
İşte ben onu anlamadım.
kulübe olabilir mi? Kulübe kulübe kulübe.
Aha kulübede. Lan ben yanıyorum. Kulübe kapısını kapatamıyoruz değil mi?
Ben çarpsan oraya.
Kapandı abi.
E ne yapıyor bu? MG'li duruyor.
Ben buna camdan bıç atarım ha.
Oğlum deli misin lan sen?
Ha mermi değişiyor, mermi değişiyor.
Kır şunu.
<laughs>
Babacım yapacak hiçbir şey yok be baba. Baba öyle can çekişme, can çekişme. Hadi sen lan bayıl artık ya. Güzel. Bayağı bir adam yumruklandı bu arada. <laughs> Herkes elde bıçak falan var. Ne oluyor arasını satayım.
<laughs>
Güzeldi güzeldi. Harbiden 23 tane leşim var ama bayağı bir kişi bıçaklandı diye düşünüyorum hocam. Bir de hep adam vardı bu arada. Çok da yoktu bu oyun. İyi.
Evet güzel maçtı abi.
Bot yoktu yani. Herkes bir yerde bizden saklana saklana oynuyordu anlamadığım bir şekilde. Ama iyi oldu. Herkesi biz bulduk sonuç olarak. Toplamda 39-43 tane killcimiz var diyorum efendim. 10 numara 5 yıldız bir maçtı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiş şey, video hoşunuza gitse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranı gördüğünüz videolardan da hangisini izlemek istersen o videocuklara tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz. Halen daha kanalıma abone değilseniz şuradan tıklayıp da abone olmayı unutmayın diyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.